Mutlaka bir sorun çıkmıştır. Unutmuş olamaz.
Her şey Arap saçı. Bunların yüzünden akşam yemeğini de unuttuk. İnşallah Çiğdem de unutmuştur.
Hani akşam bana yemeğe gelecektin? Saatlerce bekledim. Hata mı etmişim?
Bölüğün halini görünce yemek falan aklımdan çıktı gitti. <laughs> Zaten iştah da bırakmadılar. Filmciler, firariler. Subayla eri birbirinden ayırt edemeyen astsubaylar.
Öyle deme. Albay da ayırt edemedi.
Ya kusura bakma ama sen olsan nereye düştüm demez miydin ya?
Önemli değil. Her zamanki gibi görev adamı Levent Üsteğmen. Ee, Fırtına Üsteğmen mi diyorlar? Fırtına Levent mi? <laughs> Namı senden önce geldi.
Ya aşk olsun. Bir randevuyu unuttum diye bütün şecerimi döküyorsun. Yani sadece ilk gün şaşkınlığı diyelim.
Hayır, şecerini falan dökmüyorum. Tamamen iyileştiğini öğrenmiş oldum böylece, onu demeye çalışıyorum. Neden taburcu olurken vedalaşmadan gittin? İnsan kendine aylarca bakan hekime... Tamam. Konuyu açmadan kapatıyorum. Ama en azından hekimine kalbinde mermiyle yaşamak nasıl onu söyle.
Kalbimde değil. Kıyısında. Onu da mermi değil, can yoldaşı kabul ettim zaten.
Çok tehlikeliydi. Çıkarmayı denemeyi bile göze alamazdım.
Onu senden bir hatıra olarak kabul ediyorum Çiğdem. Sana minnettarım. Sadece hayatımı değil, görevimi de borçluyum. Fazla mı oldu bu laf acaba?
Bana ne hayatını borçlusun ne de görevini. İstediğim sadece giderken hoşça kal demen ve gittiğin yerden bir haber yollamandı. Onu da yerine getirmedin. Fazla mı oldu bu laf acaba? E, Allah bilir dünden beri bir şey yememişsindir.
Doğru, yemedim vallahi. Hiç farkında değilim.
Açlıktan ölmen için iyileştirmedim seni. Sağlığına dikkat et. Sonra benim başımı. Ya Levent! Nasıl öyle hiç haber vermeden çekip gider? Sonra da hiç arayıp sormazsın ha. Görevine devam edebilesin diye. Dosyana bütün mermiler çıkarıldı diye rapor ettim ben. İçin tertemiz biliniyor. Sana bir şey olsa benim başım yanacak.
Raporda öyle yazıyorsa doğrudur. Kalbimin kenarında bir mermi değil. Senden bir hatıra var o kadar. Hem merak etme, dokuz canlıyım ben, kolay kolay ölmem. Bu ne ya?
Postanızın alarmı.
Postamın alarmı da mı var?
Arabasının var.